Başladık. Bayağıdır yayın yapmıyordum. Zaten çoğu kişi yayın sonunda izleyecek de neyse. Ee, arkadaşlar şimdi bir sohbet yayını yapacağız.
Evet. Hem kasım yapacağız hem sohbet yayını. E, bütün anılarımızı anlatacağız. Öyle güzel bir yayın çıkaracağız.
Ah, aynen öyle. Dur bir dakika.
Hadi bas Berkan.
Tamamdır. Tamamdır.
İlk önce sen hatırladığın bir anımızı anlat.
K K
Eymen geldi. Eymen sen izleme. Sen toprakla takıl. Ee, şimdi hatırladığım ne var?
K K
Ee, şey Epo e-posta e-posta anısını anlatalım mı?
A Mudwell
Tamam, birlikte anlatalım ama ben yaşadığım için, ben mağdur olan ben olduğum için ben anlatayım mı?
Asıl mağdur benim lan.
Asıl mağdur benim oğlum. Ben aşırı sinirlendim.
<laughs> Ben daha çok kötü oldum.
Tamam, neyse arkadaşlar bakın şimdi. Biz bir gün Berkan'la kavga ettik. E, ama normal bir kavga değil. Bayağı küsüştük.
Şey ben Altan'ı dur.
Ondan sonra, ondan bir saat sonra
Ben Altan olayın başını anlatayım mı?
bir dakika anlat. Ben de sonrasını anlatırım.
Şey ben e, Altan sesini açmayı yani sesini böyle bir saniye falan açtı. Annesi e-postasını söylüyordu. Şimdi e-postayı söylemeyeyim de.
K K
Unuttum zaten. E, e-postasını da söyledi. Şifresi falan duymadım. Sadece e-postanın böyle bir kısmını duydum. Altan onu yazdım. Sonra Altan bir sövdü bana.
K K K
Arkadaşlar ama asıl şey noktası bunu Mahmut planlamış.
Evet.
Mahmut planlamış. Berkan
Benim Kanal Soil
Ee, arkadaşlar Eymen Filiz'e abone olmayın.
e, neyse ondan sonra e-postamı yazdı. Ben bir anlık böyle bir şaşırdım.
Yani bu şerefsiz ne yapıyor?
Bu ne yapıyor dedim.
Neden H R
Ne oluyor hocam?
<laughs>
Ondan sonra işte seni raporlayacağım falan filan dedim.
Sonra ben grup başlattım.
Baya işte grup başlattı. Sonra ben sanki hafızamı kaybetmişim gibi davranmaya başladı bana.
<laughs> Altıma sıçmıştım orada çünkü.
E, ondan sonra işte anılarımızı anlatmaya, anılarımızı anlattım işte. Altan yok şöyle bu olmamıştı hatırlıyor musun? Yok böyle yok şöyle falan. Bir de onu raporlamaktan vazgeçilmiş. İyi ki de vazgeçilmiş.
Vallahi şu an oynayamayacaktık.
Bana ne amına koyayım ya deyip çıksaydı.
<laughs>
Bir daha <laughs> çektik.
Berry Halil Soil.
Dedim mi?
Ha.
Sana üç günlük ban veriyorlardı.
Ha, gene mi?
Ben kaldırtırıyordum o banı.
O ya tabii. <laughs>
Gidiyorum sana yemin ediyorum.
Ra şey e,
E, gidiyordum, e, baktım ve üç günlük ban veriyorlar sana, tamam mı?
bak kanka şöylesine dur, e, şu an karşıda kanka şey binası var. E, Sony'nin binası var. Açılın lan amına koyayım. Kaldırın lan Berkan'ın banını. Soktukları. <laughs>
Öyle bak gizli çekilmişim. Bana veren kişinin, kişinin gözünden izliyorum sonra.
Ha?
Sonra işte bir anda yanına gidiyorum, beni kaldıracaksın falan diyorum.
Kafası ösül oldu. <laughs>
Kinzizu, Ezen.
Ondan sonra silahımı çıkarıyorum.
E, Altan kanka Eymen Filiz'in şu an bana yazan hesabını bul, hesabını banlat.
Neden?
Kings.
Boş yapıyor.
Bir dakika ben sana yayına geliyorum, beni mod yapsana.
Dur nasıl yapacağım mod?
Ee, onu söyleyeceğim, bekle.
Eymen de hacker'ım hacker'ım deyip duruyor.
Ya Emma.
Çok inandım ben de.
Dur bekle geliyorum ben.
Altan Aydan olayını anlatayım mı?
Ne yalan ne?
Sana demiyorum, sana demiyorum. Aydan olayını anlatayım mı Eymen?
P. E. Ik Yara.
Hemen beni mod yap.
Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Naruyo. Sok Avenue Senior.
Üstüme gel, yorum, yorumun üstüne gel falan.
Ha dur. Yayındasınız. Lan yok aga olmuyor. Ya PlayStation'a yapamıyorum. Şeyden yapsam yaparım. Boş ver ya.
Yapsana.
Yorum yapsın bir şey çok.
Banlayacağım, banlayacağım.
Çok bir boş bok değişecek ya. Yorum yapsın ne olacak?
Backsake invite.
Ben çocuk bir otuz bir abonesi olsun. dört yıl boyunca bana dayandı dördüncü sınıfta.
Ben Simmons, Miss.
Bak çocuk seni...
Ben senin yüzünden neyse.
Tamam dur dur bir dakika. Tamam. Sen istedim bunu ben.
Modu ver bana, banlayacağım.
Tamam.
otuz.
forty D V thirty-one Yaptan. Me.
Kardeşim çok önemli değil mi otuz bir abone yapmak Berkan'ı?
Harbiden ama.
Çok boş yapıyorsun sen şu an.
Me Ustin.
Ne istedim. Bir de Türkçeyi öğrensen.
Harbiden. Nerede nerede nerede?
Ee,
Kanka sen yorum aa, tamam burada. Şey yapacağım, ne, ne yapacağım? Moderatör ekle.
üstüne aynen.
Ha, moderatör yaptım senin kanalının.
Tamam sağ ol. Bekle hemen şimdi.
Me ben me.
Seni değil, seni değil.
İlk önce seni alayım dur.
Aa birisi geldi, birisi daha geldi. Kim geldi?
Ekleme.
Tamam moderatör.
Ekleme.
Seni eklemiyorum zaten.
Gel bin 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 bin.
Lan dört yüz izleyici oldu, ne oluyor?
Bin bin bin.
Allah'ım dört yüz izleyici oldu, ne oluyor lan?
P.
Konsolum bozuk lan.
Bin hadi.
Kanka banladın mı?
Yok daha değil.
Ne gülücük atıyorsun lan?
Şimdi hemen. Kanalı geçici olarak engelle. üç yüz saniye süre engelledim, konuşamayacak.
Üç.
Açılınca tekrar yaparım.
Kanka şey. Ee, şey. otuz bir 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 yapsana.
Neyi?
Ee, saniyesini.
Ben ayarlayamıyorum ki onu.
Ha. Aldım mı ben? Aldım sanırım.
Aldım aldım. Anlattı.
Kanka bu dört, dört kişi izliyor oğlum yayını.
Hala.
Acaba kalan iki kişi kim?
Burada.
Tuğra olabilir. Başka da birisi olamaz.
Berkan söylemez bye. Hayır arabamı çekecekler.
Ha evet. Allah rahmet.
Bu bir kere daha üç yüz saniye yaptım.
Açılsın biraz konuşsun, merak ediyorum ne diyecek.
Tamam, üç- e, altı yüz saniye bitsin.
altı yüz mü?
altı yüz saniye sonra konuşur artık. Dur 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 başlar.
Başlasın, bir şey olmaz, benden hiç bok değişmiyor hayatımda.
Aynen. Bu
Ben ona neden öyle davranıyorum biliyor musun?
neden, ne oldu anlat.
Şey ben okulda şimdi dolanıyordum tamam mı? Bunlar da böyle dört beş kişi dolanmış, kendini çete zannediyorlar.
Bu
Şey e, orada işte ben Eymen'e bir şey soracağım orada. Diyor ki oğlum bir git falan yapıyor bana.
Allah Allah, kime kabadayılanıyorsun lan sen?
<laughs> Sonra İzmir'e
Kime kabadayılanıyorsun? Bak buradan İzmir'e gelirim ha.
<laughs>
Canım ağzına. Bestime kimse öyle yapamaz.
bu da işte hacker'ım diye yalan aslında önce.
Aynen. Şey gibi, İslam gibi.
Ne? Ha ya. Şimdi bu İslam'ın da şey İslam dini zanneder.
İslam din değil arkadaşlar. Yani İslam öyle tabii, İslam İslam zaten ama İslam diye insan adı oluyor ya, insan İslam diye bir
Arkadaşımız değil, kaşar vardı. <laughs> Aa!
kaşar vardı.
Alamadım ben, nereye gidiyorum?
Hmm, bekle dur alacağım seni.
Al beni lan, al beni.
Kaşar kendine ben hacker'ım, ben hacker'ım.
Hacker'ım hacker'ım deyip duruyordu. Hacker'ım.
Ağlayayım. Arabada binmene gerek yok.
Hacker'ım Jenny Com. <laughs>
Hacker'ım falan diyordu.
Aa.
Neyse. İşte ondan sonra
Banlandı. <laughs> Banlandı mı lan harbi o?
işte bizi İslam abi dedirtmeye falan çalıştı.
Biz dedik mi hiç? Demedik değil mi?
Asla.
O bizden küçüktü değil mi?
Şey yapsam bilmiyorum tam hatırlamıyorum da. Şey yapsam demeyiz demiştik.
Küçüktü küçüktü. Yani onu zaten çok kişi anladı. Dört kişi de anladı zaten onu.
Ya. Zaten dört kişiden biri söyledi, üç kişi anladı.
<laughs> Bak şimdi birisi Eymen. Birisi sen. Diğer bir kalan bir kişi kim? Büyük ihtimal Tuğra.
Oha nereye sıkıyor oğlum bunu?
Büyük ihtimal Tuğra'dır. Ya da annem de olabilir, bilmiyorum. Dur dakika, annemin telefonunu kontrol edeceğim. Beni izliyor mu diye. Geliyorum.
Tamam.
Yok, makyaj yapıyormuş Altan.
Bas bas bas.
Dur. Gel yanıma. Gel al beni. Nasıl arabayla gelmiyorsun değil mi? Şu an tablette bir şey yapıyorum da.
Ben de seni mod yaparım.
Kimi?
Yeah. Seni.
Lan ben zaten kanalın sahibiyim.
Bu tablet senin kanalının sahibi mi?
Evet.
Tamam o zaman tablet. Sen beni tabletten mi mod yaptın?
Ayman Philizia Bon Ol Mayen.
Evet.
Bir alamadık şu bok özelleri.
Hem yayından çıktı.
Kim çıktı?
Eymen. Herhalde, bilmiyorum.
Yazı yazamaz diye çıktı herhalde.
Aynen.
Tek hayali yazı yazmaktı.
<laughs>
Rahmetlinin tek hayali yazı yazmaktı. Yeah.
Altan yayına bak.
Hmm.
Union.
<laughs> Poor, poor Eymen.
She's cry Enis.
Penis. <laughs>
Bin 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 bin. Bin.
Eymen'in pipisi yuvarlak, yuvarlak. <laughs> Hadi söylüyoruz bu şarkıyı. Eymen'in pipisi yuvarlak.
Yuvarlak. Hadi.
Aldım ben. Eymen'in pipisi yuvarlak yu.
Ben de
Eymen bizi izliyorsan yaz bakayım. O mu çıkmış çıkmamış.
yazamaz ki.
Çıkmış mı çıkmamış mı?
Yazamaz şu an.
Neden?
Banı var şu an onun.
Bir kaldırsana bakayım.
Kaldıramıyorum. Onu altı yüz tane şey geçmiştir büyük ihtimalle de.
Ah yazdı. Engeli kaldır diyor.
Shingle Dog.
Bok kaldırırım.
Oh diyor.
B.
Yapıştır bir tane daha.
Yapıştırıyorum hemen bir tane daha.
Oh deme ah de.
Sözünü alalım. Son sözünü alalım.
Sus.
Son bir kelime.
Son bir kelime ver bakayım e Eymen.
Banlıyorum.
No.
No. Tam yapıştır. Oh deme ah de. Ne? Ne?
Ah.
Anne Eymen yayına geldi. O benimle dalga geçiyordu ya.
Yeah. üç yüz saniye ben attım yere.
Nice.
I see.
O da eğleniyor, biz de eğleniyoruz.
Aynen.
Kesin gıcıklığını yapıyor. E ben de gıcıklığını yapıyorum. Yayın eğlenceliymiş ha. Her gün yayın yapalım.
Olur. Ben de Twitch'te açarım.
Aa benim Twitch vardı lan.
Twitch'te açarız.
Harbi lan lan Twitch'te açalım. Enes Batur belki bize para atar.
Aynen.
<laughs>
Aa evet. Aa Twitch'te yapılıyor değil mi orada?
Evet. Milyoner oluruz belki.
Tamam Twitch'te açıyoruz.
Belki mister Beast bize para atar. Hashtag mister Beast ile Enes Batur yaparız.
Bir de PewDiePie.
Lan PewDiePie sevmiyorum. T-Series. <laughs> T-Series. <laughs> T-Series. Bilmiyorum onu.
Kafanı yatır, kafanı yatır.
Hindistan'da bir tane şarkı şey. E, PewDiePie ve e, PewDiePie ve T-Series yarışı vardı ya bir ara. Abone yarışı.
Bilmiyorum ben.
Sen bilmezsin.
Ya.
Kanka Eymen'in şeyi ne zaman bitecek?
Neyi?
E, Eymen'in engeli.
Birkaç...
Saat sonra.
Ee, birazdan biter. Birazdan biter.
Öldüm.
Bıı.
Yani kudurtacak bizi o ya.
Biz de onu.
Şimdi nasıl izlediğim.
Engelini attım. Dört beş.
Kafe üstü Eymen'e böyle gireceğim işte yayındaki gibi.
Bıı.
<laughs> Bu arada yayını sonradan gözüküyor ha. Böyle işte
Gel alayım.
al beni lan, al beni. Al beni al.
Al sen Volt Laser'ı.
Çikolata bisküvi karamel uyumu. <laughs>
Al beni al.
Beymen. Bir...
Bin bin bin. Beyler.
<laughs> Madame Coco Zara. <laughs> İsim Zara, altın Zara.
<laughs>
<laughs> Hemen kanalizasyonu.
Üstüm pazarı altın. <laughs>
Altın bak. Bit pazarı, bit pazarı, bit, bak. E, Tire bit pazarı, pazar, Kadıköy. <laughs> Heist çok iyi olacak oğlum. Eymen inşallah Heist'te de e, şeyde olur da.
Aynen azıcık güleriz.
İkimiz de, üçümüz de kudururuz lan. Ne güzel. <laughs> Oğlum hani bir ara dört kişi izliyordu ya.
Hı hı.
Acaba dördüncü kişi mister Beast olabilir mi? <laughs>
Ben oğlum bunun engeli kalktı ki. üç yüz saniye kaç dakika oluyor ki?
Kalktım şov.
Ya işte
Hemen mesela şey engelin kalktıysa yaz bakayım. Engel atma.
dur bakayım.
Engel atmasana be. Atma bir.
Tamam tamam atmayacağım.
Oğlum dört dakika olmuş lan. dört, beş dakika olmuş. beş dakika kaç saniye? Ay pardon dört dakika olmuş harbiden.
beş altmış da çarp.
Benim beynim yok Altan. dört dakika olmuş oğlum da.
üç yüz saniye oluyor tamam.
dört dakika.
Hayır beş dakika. beş kere.
Tam bir de tam bir dakikası kalmış.
Çünkü beş kere altı otuz artı bir sıfır ekle.
Kanka sen e, yirmi dur bir dakika, sen yirmi sıfırda yirmi sıfır birde e, engeli koymuşsun şu an. Tabii şu an bitti herhalde. Yaz bakayım hemen. Bittiyse tabii. Tabii o saniyeyle alakası da vardır da.
Adam olursan bana atmayız.
Harbiden adam gibi yazarsan cidden atmam.
Yok ben hacker'ım. Hacker'san kanıtla.
Öyle mi yazdı?
Yazmakla olmuyor.
Öyle mi yazmış?
Hayır. Hacker'san yazacaksın. Ay yazacaksın diyorum. Kanıtlayacaksın.
Altan hesabını, PlayStation hesabını değil de YouTube hesabını ekle de görelim.
Yok lan.
Lan bir tane hesap açarsın.
Be.
Ah B J X S Ben Senin Hesab N Yak Mad M M.
Ha yaktın aynen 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 aynen.
Ne oldu?
Aynen kanka kesin yakarsın aynen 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 kesin. Dur kanka bunu banı, burada banını ben e, kullanıcıyı bu kanalda gizlem yapsam acaba?
Yapmadım mı diyorum Yok yapma o zaman hiçbir şekilde atamaz.
Ha dur. Oğlum videolarına kanka videolarına baksana
Tabby Effendi.
yüz üç yüz var.
bir. Eymen'in videolarına baksana bir.
Eee, bebek videoları var.
<laughs> Bir de Eymen şey <laughs> beş yaşında yaptığı videolar olur gibi.
Roblox arabasıyla drift.
<laughs>
Roblox'u bozmaya çalıştım. Bozmaya çalıştım pardon. Şike Roblox. Taklacı robot yaptım.
Neyse hadi katıl.
Nereye?
Ee, Heist davetine.
Aa. Please like, please e, Among Us olmak like please. Ee, şey. Lan bu seni seviyorum, beni seviyorum diyor lan. YouTube kanalında, YouTube kanalında.
Kim?
Allah'ıma gay olmuş bu çocuk.
Davet atayım mı yine?
Ee, olur kanka. Adam olan abone olsun. Bunu yap. Bruh. iki bin B, B T S U on bir <laughs> arkadaşım. What the? Arkadaşımla yetenek savaşları oynadık. Arkadaşımla zeminde oynadık. Roblox, Roblox arabasıyla drift. Arkadaşımla speedrun oyunu yaptım. Videolar. Google'da bilinmeyen mod. Oğlum girmiyor girmiyor. Sen bir çık geri gel. Google'da gizemli olay. Bro.
Ya.
<laughs>
Abi ben hemen amacım yok ama abone amacım var.
Kimin?
Bruh. Senin arkadaşın.
Şey takla taklacı robot yaptım.
Bruh.
Gene katılmıyor. Şike Roblox.
Taklaya geldim. Tekrar geldi davet.
Roblox B L oynarken ben. <laughs> Oğlum gene olmuyor ya.
Şeyden dolayıdır o.
Ben bir...
Yayının, yayın olduğu için olabilir mi?
Yok kanka hala. Ben bir oyundan çıkıp tekrar gireyim. Ne dersin?
Bence de yayını kapat öyle dene, sonra devam edersin.
Arkadaşlar yok lan. Eymen, Eymen geri gelmez şimdi, boşver.
Gelir gelir.
Eymen bak.
Zaten çıkmış olabilir.
Dur bakayım.
İki kişi kalmış.
Ya. Sen izliyor musun şu an?
Evet.
Ya. Dur şimdi. Ee, kullanıcıyı bu kanalda gizle. Siktir git. Kaldığımız yerden.